Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Alişan Bey.
Hoş bulduk İbrahim Bey, merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, Çorlu'da esnafım. Giyim işiyle uğraşıyorum Çorlu'da.
Çok güzel. Üretiyor musunuz yoksa?
Yok, e, biz sadece parakende satıyoruz. Tabii.
Harika, çok güzel. Nasıl işler?
İşler ya çok şükür rızkımıza baktıkça tabii ki de şey oluyor. Ya Allah Rabbim bir şekilde rızkımızı veriyor.
Oh ne güzel, maşallah.
Ama bugün siz de çok şık giyinmişsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sizi de çok beğendim.
Çok zarifsiniz Alişan Bey.
Maşallahınız var bugün.
Sağ olun, eyvallah. Peki e, iş dışında ne yapıyorsun?
Yani iş dışında e, genellikle futbol oynarım. Futbol maçları izlemeyi çok seviyorum.
Ha, harika. Halı saha mı, düz sahada?
Halı saha İbrahim Bey.
Evet.
Mutlaka haftada bir fix halı sahamız var.
Ha, o kadar.
Evet.
E, hangi mevkide oynuyorsunuz?
<laughs> Stoper oynarım.
Aa, herkes de sevmez.
Tabii. Biraz lakabım da Ramos tarzı bir lakabım da vardır İbrahim Bey. Evet.
Şaka. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ya kelimeler aram İbrahim Bey aslında ben beş altı sene önce ya ben olmaz diye bir form doldurayım dedim ama işte çağırınca ben de direkt geldim zaten, kıramadım.
Başvurdunuz, denk geldi. Harika, çok zarifsiniz. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Ee, gelmeden önce sabah e, kahvaltımı yaptım, çayımı içtim. Şemsi abime buradan çok selam göndermek istiyorum.
Şemsi abiniz?
Ee, kendisi benim çok yakın bir arkadaşım. En azından din, din hocası da kendisi, imamlık da yapıyor.
Evet. Öyle mi? Onunla beraber kahvaltı ettiniz.
Sağ olsun onunla beraber kahvaltı. Sana dedi bol bol dua okuyacağım ama galiba hocamın okuduğu dua böyle bir elim ayağımı karıştırdı yani.
Çok güzel.
<laughs> Ona da çok selam olsun buradan.
Biz de çok selam söylüyoruz efendim. Ee, ne yapalım, başlayalım mı Alişan Bey?
Başlayalım, başlayalım İbrahim Bey.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Üzerine ses kaydedilen ve pikapta çalınarak dinlenen büyük ince ve dairesel levha. Ay böyle büyük, böyle eski, yok, yok yok.
Bol, volüm,
Ee, bunu çok eskiden taşı varmış bunun. Taş nokta nokta.
hmm. Şey, bir harf alayım.
Bir harf alın. Aldık bir tane harf.
Evet.
K.
Plak olabilir mi?
Plak doğru cevap.
Evet.
Dört harflerle devam ediyoruz. Yine gastronomiden geliyor. Yine gastronomiden geliyor. Bakalım e, ne geliyor? Uzak Doğu mutfağında yemeklerin tuz dengesini sağlamak için kullandıkları sosun ismi.
Çavdar.
Değil değil. Hiç öyle değil. Bu nar ekşisi gibi görünüyor bu.
Ee, nar ekşisi gibi.
Evet. Rengi koyu.
Ee, nar ekşisi gibi ne olabilir?
Yani değil.
Salça olabilir mi?
İki harf alalım.
Harf alayım bir tane.
O.
O. Hmm, ya aslında uzak doğu.
Bunun sütünü de yaptılar. Bunun filizi var. Nokta nokta filizi.
Domates fasulyesi var.
Fasulyesi var. Harf alın.
Ha, bir harf daha alayım ben.
Aldık bir tane daha aldık biz. S.
Sosu.
Sol.
Bir harf daha alın bence.
Bir harf daha alayım. Bunu bilmediğim yerden geldi ben bir.
Aldık bir tane daha, çözeceğiz. Evet.
Durdurayım mı?
Durdurun.
Soma, soba, sola,
Değil. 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 Sona doğru gidin.
soza, soya, soya.
Bir geri. Soya doğru cevap.
Bunu bulamadım evet, evet, evet. Biraz.
Efendim beş harflerle devam ediyoruz.
Evet.
Türkçe kökenli tek kelime, bakalım soruya. Bir tarafa sapma eylemi.
Bir tarafa sapma eylemi.
Arabayla gidiyorsunuz.
Caymak, vazgeçmek,
Hayır hayır. Yok canım, bir tarafa direksiyonu.
dönmek,
Heh, mastar yok sonunda.
dönüş.
Dönüş doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir kelime. Bakalım. Argo'da yeteneksiz, kaba ve görgüsüz kimseler için kullanılan bir tabir.
Argo'da yeteneksiz.
Bu yapım eki falan yok bunda. Ee, aslında bu bir mecaz.
Hmm. Kab.
Ya mesela futbol oynuyorsunuz.
Hı hı.
Öyle bir orta yaptınız ki top kendi kale sahanıza gitti. Yani ha ne denir ona?
Dağlara taşlara.
Ne yani ne?
Abanmak, zıbanmak.
Yok yok öyle değil.
Dağ.
Ee, nasıl şey yapacağız? Bu
Out. Out'a vuruyor.
out'a vuruyordu.
Genellikle evet.
Ona abi bu ayıp ediyoruz be şu an adama. Ee, ta kendisi kazma doğru cevap.
Kazma olabilir mi? Kazma, evet.
Biraz ayıp ettik ama işe yaradı. Ee, affetsin bizi. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Tek kelimeyle bakalım. Herhangi bir yarışmada kazanacağına inanılan kimse veya takım.
Toplum.
Hayır hayır. Şey e, mesela hangi takımlısınız?
Kimse yok. Galatasaraylıyım.
Galatasaraylısınız. E, mesela şampiyonluk için e, a, yok aday mı sizin için?
Hı hı. Mücadele. Aday değil.
Yani sizin nokta noktanız Galatasaray.
Tabii ki de. Hı hı. Şampiyonumuz.
Hayır. Öyle öngörmüşsünüz bunu.
Takımımız.
Aa, hayır.
Tahmin. Tahmin.
Mesela derbide e, kim sizin nokta noktanız? Yani kim kazanır sizce?
Tahmin.
Yok. İşte onu tahmin yaptığınız şey.
Evet.
Ama işte
Ee, müsabaka olamaz.
saç ve sakalın birleşme noktası.
Saç ve sakalım bile o.
Şurası.
Foul. Faul.
Değil. İşte onun da yedi tane başka söylenişi var.
Evet.
Oradan da gidemedik.
Harf alayım mı?
Aldık bir tane harf ya. V.
Evet.
Evet.
Evet. Hmm.
Mesela
Mücadele. Herhangi bir kazancı.
aa çay benim kahvaltıda nokta nokta içeceğim
Vazgeçilmezim.
gibi bir şey. En çok sevdiğiniz, sizce en iyi olan?
Ee, sevdik.
Yok.
Sevdi. Evet.
Değil, o değil. Dünya Kupası'nın nokta noktası Arjantin.
Favori. Favori. Favori ya bu ben vallahi.
Favori doğru cevap.
Ah be Alişan Bey, nerelerden döndük ya. Efendim altı harflerdeyiz hala, Farsça kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Kolay kanmayan, başkalarını kandırmasını ve ufak tefek oyunlarla amacına erişmesini beceren kimseler için kullanılan bir sıfat. Bence durdurabilirsiniz.
Bir harf alayım, durdurayım o zaman. Öyle yapalım.
Aldık efendim, durdurduk.
Evet.
U.
Bu.
Kolay kanmayan, başkalarını da e, kandırmayı becerenler için kullanılıyor.
Hmm, kolay kalmayan uyanık olamaz.
Değil, daha böyle zeki bu. Sizi ketenpereye getiriyor. Neden? Çünkü o çok nokta nokta biridir. Ee, tilkiler için de çok kullanılır.
Kurnaz. Kurnaz, evet.
Kurnaz doğru cevap.
Evet, kurnaz.
Efendim yedi harflerdeyiz. Fransızca kökenli, tıptan geliyor. Ee, bakalım nasıl geliyor. Duyu bozuklukları, çarpınma, kasılmalar ve bazen inlemelerle kendini gösteren bir ruhsal bozukluk. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim harf. H.
H.
Bir daha aldık mı?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. İ.
H. Bir harf daha alayım, durdurayım.
Bir, bir tane daha aldık ve durduk.
Durdurmak istedim.
Ha.
Ee, duygu bozuklukları, çırpınma. Hop. <laughs>
Ee, duyu bozuklukları.
Hip. Duyu bozuklukları.
Mesela ee, yok. Mesela buraya in.
His.
Heh.
His.
Evet.
Tem.
Çok, çok sıcak burası.
Hister.
Heh, sonuna da bir harf koyun.
Histeri. Histeri.
Histeri doğru cevap. Bildik mi bildik.
Evet.
Efendim yarışmanın tam ortasındayız. iki bin sekiz yüz puanımız var. Çok iyi bir puan.
Hı hı.
Alabileceğimiz beş harf var. Bu da bizim çok işimize yarar önümüzdeki yedi soru için.
Evet. Hı hı.
Ama o yedi soruyu görüp göremeyeceğimizden emin değilim. yirmi saniyemiz kaldı. Çok az vaktimiz kaldı.
O zaman hızlı davranalım. Tamam.
Patır patır gitmemiz lazım.
Tamam.
Bakalım ne yapacağız, nereye kadar gidebileceğiz. Hızlı hızlı basıp bilmeye çalışacağız. yedi harflerle devam ediyoruz efendim. iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Kulakta hissedilen yankılı ses.
Kulakta hisseden yankı. Uğultu.
Diğeri. Aa, biri sizi anıyor.
Çınlama.
Çınlama doğru cevap. Aleyna Tilki'den cevapsız çınlamaya da aklımdan geçirmeye başlamıştım. sekiz harflilerdeyiz efendim. Bir sıfat soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Can sıktığına, rahatsız ettiğine aldırmadan birinden sürekli yalvarırcasına istekte bulunan kimseler için kullanılan bir tabir.
Bir harf alayım.
Bu ara sanki, Aa, evet.
Alalım. Evet. <coughs> Can sıktığına
Aslında yani biz aslında böyle kullanmayız. Yani biz daha çok e, çok sevgi isteyen ya da gösteren kediler için kullanırız.
Hmm.
Çok nokta nokta bir kedi. Böyle gelir bacak.
Sırnaş.
Evet.
Sırnaşma.
Yok. Nasıl bir kedi?
Sırnaşık.
Sırnaşık doğru cevap. Efendim sekiz harflerdeyiz yine. İki harfli mastarla bitiyor. İstediğimiz cevap gelsin bakalım. Amacına ulaşmak için birinden veya bir şeyden yararlanma. Onu amacına alet etme.
Bir harf alayım. Amacına ulaşmak için birinden veya bir şeyden yararlanma.
Evet.
Onun amacına alet etme. Amacına ulaşmak için birden veya bir şeyden yararlanma.
Ha, emeğini sömürme gibi. Kendinizi nokta nokta hissettirir size. Öyle. Aslında basit düşünün. Amacına ulaşmak için birinden veya bir şeyden...
Kullanmak.
Kul, evet.
Kullanma.
Kullanma doğru cevap. Dört sorumuz var, altı saniyemiz var Alişan Bey.
Tek tek durdurayım isterseniz İbrahim Bey. Harf alayım alayım durdurayım.
Vallahi iyi olur. Yani e, kelime, harf.
Kaç kelimemiz vardı? Harfimiz evet.
Vallahi iki tane kaldı gibi düşünebiliriz.
Tamam.
E, dokuz harflerdeyiz. Tek kelime istediğimiz cevap. Yapım eki almış kendileri.
Hı hı. Mek, mak gibi.
Değil. O mastar.
Evet.
Bu öyle değil.
Hı hı.
Öbürü. E, gelecek şimdi karşınıza. De, şey gibi düşünün. Aman bir şey düşünmeyin. Ben yardım edeceğim zaten. Ee, gelsin bakalım dokuz harfli.
Harf alayım.
Ön yüzünde kufi tarzda Türkiye Cumhuriyeti yazan bir yetmiş beş gram ağırlığında olan altın.
Kufi. Kufi kafalı.
Aynen o.
Aklıma.
E, <laughs> e, bir yetmiş beş gram ağırlığında olan altın.
Evet. Cumhuriyet külçesi.
Değil.
Külçe değil. Evet, evet.
Külçe biraz büyük olur.
Evet.
E, bir yetmiş beş gram. Düğünlerde altın takar mısınız?
Hı hı. Takarım evet.
Hangisinden takarsınız? Mesela çok yakın değilse gram.
Gram takarım. Yarım. Çok yakın değil gram.
Biraz yakınsa
Biraz yakınsa çeyrek takarız.
ha ya,
Çeyrek altın. Çeyrek, çeyrek altı.
yok, tek kelime.
Çeyrek, çeyrekçi.
İşte sonuna yapım eki. Hayır.
Çe, çeyrek, çeyrek, çeyreklik.
Ee, aman be, çeyreklik olacaktı.
Ah. Olsun İbrahim Bey.
Ah be, gerçekten çok yaklaşmıştık ama Alişan Bey.
Evet.
Gayet iyi gidiyorduk.
Kolay soruydu da ama olmadı olsun.
E ama artık bazen de gelmiyor işte canım, ne yapalım.
Tabii ki de doğru.
Ah. Efendim dokuz harflerdeyiz yine.
Evet.
İki kelime ve mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım. Yeniden başlamak için bir işi bir süre bırakmak.
Hemen harf alayım. Harf alayım hemen.
Durmak.
Yeniden başlamak için bir işi bir süre bırakmak, durmak.
Evet. Aynen.
Dur, dur.
Yok. Böyle şey, ya devam etmeyelim, bir süre sonra devam ederiz gibi. Ya da mesela şeydi, böyle bir ergen aşklarında olurdu eskiden, hala oluyor mu bilmiyorum.
Hı hı.
Ya bizim ilişkimiz pek iyi gitmiyor. Biraz e, nokta nokta mı?
Ara vermek.
Ara vermek doğru cevap.
Ara vermek, evet.
<laughs> Hay Allah, buradan bilmeniz enteresan oldu. on harflerdeyiz efendim. İki kelime istediğimiz cevap gelsin bakalım. Bir olayın, hatanın ya da eksikliğin büyütülmemesi gerektiğini belirtmek için kullanılan söz dizimi.
Bir harf alayım. Bir olayın, hatanın ya da eksikliğin büyütülmemesi.
Evet. Yani bir şey oldu. Ben sizi biz sizi zarara uğratacak bir şey yaptım.
Hı hı.
Siz de e, bunun o kadar önemli olmadığını söylüyorsunuz gibi düşünün. Ya tamam canım o kadar nokta nokta
Önemli değil.
gibi bir şey.
O kadar da
İlk kelimeyi değiştireceksiniz.
e,
Nilüfer'in şarkısı vardı ama onu nereden hatırlayacağız? Evet.
önemli değil. Mü, müş,
Ha? Ne?
önemli değil. Müş, müsait değil.
Değil. Hayır. Önem.
Müsaade, müsaade mühim değil.
Hayır, mühim değil.
Mühim değil.
Yine sınırdan geçti Allah'ım yarabbim.
Olsun. Olsun. <laughs>
Son bir sorumuz var.
Evet.
İki kelime mastarla bitiyor. İlk kelime İngilizce kökenli.
Harf alabiliyor muyuz?
Neymiş?
Harf alabiliyor muyum İbrahim Bey?
Tabii tabii artık rahat rahat alabilir.
Bir hakkım var değil mi?
Yo, istediğiniz kadar alabilirsiniz harf.
Tamam. <laughs> Sürede bitti.
Birincilik geçtikten sonra artık rahatız.
Evet.
Gelsin bakalım. Bir işe, yarışa ya da sürece resmen başlamak.
Harf alayım ve bir harf daha alayım. Bir işe yarışa ya da sürece resmen başlamak.
Aa, çok güzel yerden geldi.
Bir işe yarışa, bir işe yarışa da sürece resmen başlamak.
At yarışı seyreder misiniz?
Yani seyretmem de çaycımız çok seyrediyor. Oradan devamlı kuponları gösteriyor.
Belki maruz kalıyorsunuzdur.
Ee,
Da onlar, bu atlar yarışa başlarken öyle böyle anons edilir. Ee, işte atlar nokta nokta ve yarış başladı.
seyir, pistte,
Yok yok. Mesela herhangi bir yarışın başlangıç noktasına ne denir?
evet. Başlangıç,
Ko- yok, koşuya başlayacağız. Bir şey verilir. Start almak olacaktı.
start almak.
Bunu da biliyorsunuz zaten.
Aklıma gelmedi İbrahim Bey. Olsun.
Hiç önemli değil. Zaten bir yerde patladıktan sonra gerisine motivasyon kalmıyor insanın çoğu zaman.
Evet. <laughs> Evet.
Ama patladığımız yere kadar çok iyi gittik bana sorarsanız.
Sizin yardımınızla gerçekten süper gitti İbrahim Bey ama işte
Estağfurullah, ayağınız alıştı.
vallahi alıştı ayağım ve kesinlikle.
E artık adresi de biliyorsunuz. Belki bir daha karşılaşırız.
İnşallah. Bu ara sizi şahsiyetten de izliyorum ve çok çok beğeniyorum sizi.
İnşallah. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Gerçekten maşallahınız var tekrardan.
Çok sağ olun. Benim de çok sevdiğim bir iştir o ya.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk İbrahim Bey.
Hanımlar beyler, Alişan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve gün birincimiz Ayşe Hanım yanımıza geliyor.